Ana. Ulan ne muhterem bir karım var benim be. Allah kabul etsin hanım.
Allah razı olsun bey. Ben de hemen kahvaltını hazırlayayım. İşe gideceksin ya, aç gitme.
Hanım. Senin gibi bir eşim var ya. Kendimden utanıyorum be. Kendimden utanıyorum.
Nasıl yani bey, anlamadım. Açlık başına vurdu herhalde.
Yok ya hanım. Ben çok terbiyesiz bir iş yapıyorum.
<laughs> Nasıl terbiyesiz bir iş bey? İnşaatta çalışıyorsun, sıvacılık yapıp mala vuruyorsun ya.
Oho. O altı ay önceydi hanım. Artık kötü işler yapıyorum ben.
<laughs> Yok ya. Ahmet Anzevli kötü bir iş yapmaz. Asla yapmaz.
Ya hanım. Sen hala bir şeylerin farkında değil misin ya? Ulan eskiden pazardan giyinirdik. Şimdi en iyi markalardan giyiniyoruz. Evden tavuk eksik olmazdı. Şimdi et yiyoruz ya, et. Artı bu evin eşyaları. Görmedin mi? En kral yerden alıyoruz. Sen hiç düşünmüyor musun ya? Sen hiç düşünmüyor musun? Biz burada kiracı değil miydik? Şimdi bu ev bizim. Ulan bu para nereden geliyor diye insan bir sorar be kadın. Bir sorar.
Hakikaten ya. Para benim de gözümü bürümüş. Sen gerçekten bunları neyle alıyorsun?
Anlatacağım hanım. Sen her gün namaz kılıyorsun. Allah'a dua ediyorsun ya. Sen dinine çok sadık bir insansın ya. Kendimden çok utanıyorum Ayperi. Anlatacağım. Ben artık cigololuk yapıyorum Ayperi.
Cigololuk mu? Cigololuk ne ki bey?
Çok ayıp bir şey hanım. Bundan altı ay önceye kadar ben de bilmiyordum. İnşaattan çıktım, kahveye gittim. Elime gazeteyi aldım. Cigolo aranıyor dedi. Hem de bir günlük yirmi bin lira. Ben de aradım hanım. Ee, cigololuk demek, hani ben inşaatta sıvaya mala vuruyorum ya, artık yaşlı teyzeleri mala vuruyorum.
Nasıl yani? Yaşlı teyzelerin evine gidip onların evini mi tamir ediyorsun?
Tam olarak öyle değil hanım. Yani e, fantezi yaşamaları için e, para veriyorlar, beni tutuyorlar. Benimle bütün fantezileri yaşıyorlar.
Yok. Benim tanıdığım Ahmet, benim evimin beyi Ahmet bunu yapmaz. İhtimali yok. Yok.
Yaptım işte be. Yaptım. Yapmaz dediğin Ahmet yaptı işte. O yüzden çok utanıyorum. Senin yüzüne bakamıyorum Ayperi.
Yapmasaydım bu kadar malımız, mülkümüz nasıl olurdu kurban olayım. Ne yapayım? Kendimi ateşe attım sizin için be. Ateşe attım.
Başlarım senin yaptığın işe. Sen bu dünyada en büyük günahın zina olduğunu bilmiyor musun? Utanmıyor musun sen benim yüzüme bakarken, çocuklarının yüzüne bakarken? Beraber aynı yastığa boş koyarken sen benim yüzüme nasıl bakıyorsun utanmadan be adam?
Bu kadar üstüme gelme Ayperi. İşte sorun da bu. Artık bakamıyorum be Ayperi. Bakamıyorum. Bu işten de kurtulamıyorum.
Nasıl kurtulamıyorsun be adam? Yok. Ben gidiyorum. Ben o pis parayla alınmış malın içinde oturmam. Ben babamın evine gidiyorum. Anladın mı beni?
Hanım, para çok tatlı geliyor be. Yemin ederim var ya, bütün kapıları açıyor. Gitme be hanım, gitme.
Para dünyada bütün kapıları açar, evet. Ama cennetin kapılarını açmaz. O yüzden kusura bakma. Ben gidiyorum.
Ulan keşke söylemeseydim be. Söylemeseydim her şey daha iyiydi. Ama gidersen git be. Allah Allah.
Gideceğim tabii, gideceğim. Sen şeytanın köpeği olmuşsun be adam.
<laughs> Ulan nereye gidersen git be. Ulan evi, paraları gördüğün zaman havalara uçmuştun. Her neyse ben Aysel teyzeyi arayayım da bu akşam müsaitse onun yanına gideyim.